Bugün Minecraft'ta milyoner oldum. Birbirinden çılgın görevler yaparak para kazanıp videonun ilerleyen kısımlarında çok zengin olacağım. Videoyu sonuna kadar izleyip bunları kaçırma. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey, bir de videoyu beğen. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir sokak köpeği kulübesinde uyandım. Hayat çok zor. Ve bir tane hurda bir arabam var. Baksanıza, Recep İvedik'in arabasına benziyor. Neyse, bugün para kazanmalıyız. Çünkü ben artık şu köpek kulübesinde yatmak istemiyorum abi. Şöyle arabamıza binelim, para kazanabilecek bir şeyler arayalım kendimize. Arkadaşlar, para kazanabileceğim bir şey var mı? Yok kardeş. Abi kendimize bir para kaynağı bulmamız lazım. Şehirde kendimize iş bakacağız. Bakalım şöyle ara sokaklara da bakalım. Aa, şurada iki tane adam var. Belki onlardan para bulabilirim. Arkadaşlar merhaba. Şş kardeş, ya paran ya canın. Ani hareket yapma, deşeriz ha. Hey hey hey, sakin sakin. Param yok ki, neyi vereceğim ki size? Baksana, bıçak falan çekmiş adam. Seni gidi terbiyesiz, sen kimsin de tost yağmura bıçak çekiyorsun? Gel bakayım buraya. Ağzınızı yüzünüzü kırarım sizi de. Hoş hoş serseriler sizi. Al bakalım. Aha, adam çalıya yapıştı. Hey, aa, bıçağı bırak. Al bakalım. Oha, nereye gitti herif? Ya o güçlü yumruklarımla sizi şamarlarım da adamlardan bir şey düştü baksanıza. Yerde zümrütler var. İyi, ilk paramızı kazandık. Serseri pislikleri döverek sokakları temizledik ve para kazandık. Şimdi bu parayla bir şeyler yapmamız lazım ki daha fazla paramız olsun. Şurada ne diyor? Dondurmacı. Tamam, aklıma bir fikir geldi. Aslında dondurma alıp satarak para kazanabiliriz. Şöyle dondurmacıya girelim abi. Elimizdeki dokuz zümrütle de kendimize dondurma alalım. Oo, bir sürü dondurma var. Ben şunu istiyorum. Hey, bana şundan versene. Tamam, iki tane dondurma aldık. Bir tane zümrütümüz kaldı. Hey, polis arabasının burada ne işi var? Aa, polis Rıfkı. Hey polis Rıfkı, ne oldu? Kardeş, arabayı yol ortasında bırakmışsın, manyak mısın? Rıfkı, senin sesine ne oldu oğlum? Neyse. Bu ne? Park cezası iki dolar mı? Bir de iki dolarım bile yok. Bir tane zümrütüm kaldı sadece. Abi park cezamı ödeyecek param bile yok ya. Neyse, bir çaresini bulacağız. Şimdi bu dondurmaları satmak için kendimize müşteri bulmamız lazım. Dondurmaları kimler sever? Çocuklar sever. Aa, yol ortasında kavga eden çocuklar var. Hey! Çocuklar, yol ortasında kavga etmeyin. Sizi gidi haylazlar, durun durun. Bakın elimde dondurma var. Aha, bir anda durdular. Tamam.
Olur, hava çok sıcak. Dondurma iyi gider.
Aha, elime iki tane on dolar geldi. Artık yirmi dolarımız var. Tamam çocuklar, alın bakalım. Şöyle dondurmalarınız. Şimdi para kazanacak başka işler bulmam lazım. Çünkü yirmi dolarla hiçbir şey yapamam. Oo, şuraya bak, kocaman bir tane helikopter var. Keşke benim de böyle bir helikopterim olsa. İleride zengin olup alacağım o helikopterden. Abi aklıma bir fikir geldi. Bir şeyleri alıp satmak bayağı karlı oluyor. O yüzden burada bir tane market var, oraya geldim. Buradan bir şeyler alıp onları satacağım. Oo, burada bir sürü bir şey var. Bilgisayarlara bak. Bu bilgisayardan istiyorum. yüz dolar diyor. Benim o kadar param bile yok. Bakalım başka neler var. Şurada müzik aletleri var. Aslında buradan müzik aleti alıp sokakta çalarak para kazanabilirim. Şöyle bir tane gitar alalım abi. Şu gitarı almak istiyorum da beş dolar para üstü atmanız lazım. Tamamdır, teşekkür ederim. Kendime müzik çalmak için güzel bir yer bulmam lazım. Of, trafik var ya. Ne kadar uzun bir ışık bu ya. Hadi yeşil yansın artık. Bence şuraya şöyle park edip sahil kenarında çalabiliriz müzik. <clears throat> Şimdi sanatımı icra edeceğim.
Dingara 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 dingara. Aa, birisi geldi. Hey dostum, bana para ver. Geçti gitti be. Sen müziğimi beğenmiş gibisin. Bana para vermelisin. Aa, bir sürü para atıyor. Para verin bana, ben fakir bir tostum. Para istiyorum. Para vermezseniz sizi yemeğe geliyorum. Aa, bir tane abla geldi. Nasıl? Sanatımı beğendin değil mi? Oha, bir sürü para verdi. Şarkı yazabilirim. Artık zengin olabilirim. Köylüler, çok köylüler. Bütün köylüler çok zenginler. Bana bir sürü para attılar. Bir dakika.
Harika bir sesin var dostum.
Biliyorum dostum da polis geldi, bir saniye dur. Ana polis Rıfkı geldi, bir dakika. Arkadaşlar teşekkür ederim, ben kaçıyorum. Sanatımız burada biter. Bir dakika, arabayı binmem lazım. Hey buraya gel pis tost. Polis Rıfkı peşimde. Tost, kazandığın paraların vergisini ödeyeceksin. Sokakta şarkı söylemenin ne vergisi be? Ödeyeceksin. Anam! Ah! Kaza yaptım, arabam gitti. Ah, koşarak kaçmam lazım. Hey tost, nereye gittin? Hey buraya gel çabuk. Uf, ucuz yırttık ha. E, şu çalıların içinden çık abi. Heh. Şimdi markete gidip para kazanabileceğimiz başka şeyler yapmamız lazım. Çünkü polis Rıfkı müzik çalmama izin vermiyor. Tamamdır, markete geldik. Şimdi para kazanabileceğimiz başka şeyler bulmamız lazım. Şurada meyveler var. Aslında meyve alıp satarak para kazanabilirim. Hem de biraz yerim çünkü karnım acıktı. Ee, fıçısı on beş dolar diyor. Bence yeterince paramız var. Şöyle havuç alalım. Şöyle patates alalım. Biraz elma alalım. Biraz kayısı alalım. Ney bu? Kayısı herhalde. Bence bunlar yeter. Burası biraz tenha bir yere benziyor. Bence meyve sebzelerimi buraya böyle koyarak satış yapabilirim. Gel vatandaş gel. Taptaze meyve sebzelerim var. Gel. Şurada bir tane abla var. Ah, geri gitti. Çok da tenhaya kurduk bunu ya. Büyük ihtimalle çok müşterimiz olmayacak ama polise yakalanmamamız lazım. Gel vatandaş. Vatandaş. Ortalık o kadar boş ki sesim yankı yapıyor. Oo, şu arabaya bakın ne kadar güzel. Keşke benim de böyle bir arabam olsa. Hey dostum, havucun kilosu beş lira, ister misin? Hey, havucun kilosu beş lira mı? Bu gerçekten güzel bir fiyat ha. Al bakalım. Oha, yirmi dolar verdin. Evet yani dört kilo alacağım ya. He pardon, tamam, benim beyin çalışmıyor da. Özür dilerim. on altı tane havuç herhalde dört kilo falan eder. Al bakalım. Eyvallah kardeş. Hadi görüşürüz. Of ya, keşke ben de böyle zengin olsam. Daha bir sürü havuç satmam lazım o arabayı alabilmek için. Patates var, havuç var. Bu tarafa gelin, herkes niye benden uzaklaşıyor? Keşke, ne oluyor? Bir dakika. Lan Rıfkı! <gasps> Polis Rıfkı ağacı kırdı. Yine mi polis Rıfkı ya? Kaç abi, yakalandık yine. Buraya gel. Seni mahvedeceğim. Sen yine izinsiz bir şeyler mi satıyorsun he? Vallahi paraya ihtiyacım var. Görürüz paraya ihtiyacın olup olmadığını, seni bir döveyim de. Birinin bahçesine girdim abi. Burada izimi kaybettirebilirim. Havuz var, dur havuza dalacağım. Hop. Oh. Tamam, suyun altında güvendeyiz gibi. Aha polis Rıfkı. Yanından geçip gitse güzel olur. Tamam, beni görmedi hala. Ah tamam gitti. Anam boğuluyorum. Tam zamanında gitti bu arada. Heh, şuradan şöyle kaçalım. Abi bir şeyler satmak çok zor. Polis Rıfkı sürekli peşimizde ya. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz bana birazcık para gelir. Hadi beğenin hızlı. Aa geldi. otuz tane bir dolarım oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Of, şuradaki köylünün arabasına bakın. Hey, buraya gel. Tost. Ha, beni çağırıyor. Umarım bana para verir. Merhaba zengin köylü, ne haber? Hey fakir dostum. Arabamla turlamak mı istiyorsun? Hadi bir tur at. <laughs> Gariban sevindirmek sevaptır. <laughs> Adam benimle dalga geçiyor ya ama arabasını emanet etti. Bence bir tur atabiliriz. Zenginlik demek ki böyle bir hismiş abi. Hop, koltuğu ne kadar da rahat. Oh, oh çok hızlı bu. Bir dakika. Anam, kontrol edemiyorum bunu, kontrol etmesi çok zor. Hayır, eve çarpacağım. Hayır anam. Oo, eve girdim. Herifin arabasıyla kaza yaptım. Kaç. Kimse beni görmemiştir umarım. <clears throat> Ben yapmadım ki kazayı. Orada birisi bir şey yapmış ya. Dur şurada çalıların arkasından geçelim. Heh, tamamdır. Of, herifin arabayı da çarptık da biz hala zengin olmayı çok uzağız. Baksanız elimizde birkaç kuruş var sadece. Pizzacı. Acaba burada iş var mıdır? Arkadaşlar merhaba. Ha, bir tane köylü. Merhaba. Merhaba dostum da sizin sesler çok garip ya. Bir garsona ihtiyacımız var. Ve pizza yapacak birine. Sen yapar mısın? Tamam, pizzayı yaparım çünkü ben de bir tostum. Hey dur bekle. Ne lan o? Bir şey geçiyor kapıda ne? Ne geçiyor ne geçiyor? Oğlum kadın geçiyor, kadına mı bakıyorsun? He yok yok dur. Neyse tamam, biz işimizi yapalım, çok sorgulamayalım. Aa, birkaç müşteri geldi. Hemen pizza yapmam lazım yoksa işten atılacağım. Şu sandıkta ne var? Aa, malzemeler var, güzel. Tamamdır, malzemeleri aldık. Şimdi ne yapacağız? Bu malzemeleri sırasıyla buraya atmamız lazım sanırım. Şöyle bir tane buğday attım. Şöyle bir tane su attım. Şöyle tuzumuzu attık ve bir şey geldi. Bu ne? Pizza hamuru sanırım bu. Tamam, bunun üstüne de domates sosuyla birazcık sucuk, salam, kaşar falan koymamız lazım. Şöyle koydum. Ve pizzamız neredeyse hazır. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor, canım çekti. Neyse, tostlar daha iyi. Tostlar mı daha iyi yoksa pizzalar mı daha iyi, yorumlara yazarsınız sevinirim arkadaşlar. Yorumlara kalp atacağım. Şöyle pizzamızı yerleştirdik ve evet, pizzamız hazır. Şöyle aldık. Garson, pizza hazır. Hey, eline sağlık dostum. Hey, sen marketteki adam değil misin? Burada niye çalışıyorsun? Para lazım. Sen niye burada çalışıyorsun? Doğru dedim, bana da para lazım. Neyse hadi yap işini. Tamam, o gitti. Bir tane daha pizza yapalım abi hemen. Şöyle malzemeleri hızlıca atacağım. Sosu ekleyelim. Peyniri ekleyelim ve pizza geldi. Şimdi bunu pişireceğiz. Tamam, pişiyor pizzamız. Tamamdır, pişti. Aldık. Garson al. Çok hızlısın ha. Pizza siparişinizi getirdim hanımefendi. Ah, yeni müşteri gel. Oha, polis Rıfkı, bir dakika. Beni görmemesi lazım polis Rıfkı'nın. Umarım beni görmez, hemen dibimde. Aha, geri gitti. Ben işten çıkıyorum dostum. Sana kolay gelsin. Al bakalım paran. Dostum garsonlar mı ödüyor parayı? Neyse tamam, yüz dolarım oldu. Oh, bir sürü paramız oldu. Bence başka işlerde bulmamız lazım. Ama nerede iş bulacağım ki? Abla, bildiğin bir iş var mı?
Fabrikada çalışabilirsin. İyi para ödüyorlar diye duydum.
Tamam, teşekkür ederim ablacığım, sağ ol. Fabrikada çalışabiliriz aslında. Ama fabrika nerede? Hey taksi dur! Oha, ne kadar dumanlı bir taksi bu. Bekle. Dostum beni hemen fabrikaya götür. Orada iyi para ödüyorlarmış. Hemen işe girmem lazım. Yavaş git, yavaş git. Adama vuracaksın, kadına vuracaksın. Lan kadına vurdun. Nasıl şoförsün sen? Aslında taksicilik de iyiymiş he. Bu işte para nasıl abi?
Para iyi ya, para iyi.
İş açığı var mı? Peki ben işe girebilir miyim?
Girebilirsin yeğenim, niye giremezsin ya?
Tamam, buna da bir bakarız arkadaşlar. Bence çok eğlenceli bir iş olabilir. Anam nereye geldik ya? Dağın başına geldik köye. Ha, geldik sanırım. Teşekkür ederim abi, ne kadar tuttu?
Kardeşim sen bir on dolar versen yeter.
Tamam abi al.
on dolar. Tamam, şimdi fabrikada içeride işe girelim. Oo, burası çok güzel gözüküyor. İnsanlar çalışıyor burada. Aha, şuraya bir tane kağıt geldi. on dört tane odun lazım bize. Tamam, şurada odunlar geliyor. Oha, baksanıza şurada odunlar kesiliyor. Sonra buraya dökülüyorlar. Çok iyi. Bak odun buraya doğru geliyor. Aa, kesildi odun. Hayatımda gördüğüm en iyi iş, en havalı iş. Tamam, şuradan şöyle bir alalım. Tamam, bunları şuradaki şalkırın içine koyacağım. Şöyle koyduk, tamamdır. Aa, forklift kullanıyorum. İleri, ileri, dur. Aha da aldım. Tamam, şimdi bu kutuyu şuradaki kamyona yüklemem gerekiyor sanırım. Şöyle kamyona doğru gidelim. Hop, şöyle kutumuzu yükledik. Tamamdır. Bu işi sevmeye başladım he. Forklift kullanmak çok eğlenceli. Dostum sen de mi buradasın? Hey, benim işimi bırak, benim işim bu. Seni var ya şamarlarım he. Şöyle dışarı çıkaralım bunu. Kamyonun arkasına yükleyeceğim. Tıt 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 tıt. Odunları getiriyorum. Hop, tamamdır. Şöyle forklifti park ettim. Uf, yoruldum ya. Bence bu iş bugünlük bu kadar yeter. Yeterince para kazanmışızdır. Çıkalım abi işten. Hey dostum, para ödememi yapar mısın? Aha, ne bu? yüz dolar. Ha, daha fazla para gelir diyordum. Pizzacılık daha iyiymiş. Şu an iki yüz dolar kazandık normal işlerden. Başka işler bakmamız lazım. Anam yoruldum be. Fabrikayı ta nereye yapmışlar ya. Oo, şuna bakın. Çok iyi. Burada trafik falan olmuş. Niye böyle trafik olmuş? Aa, yolu kapatmışlar. Ha, burada kesinlikle bir iş var abi. Hem de iyi paralı bir işe benziyor. Neyse, onlara sonradan bakacağız. Ney? Ya yine mi sen? Hey, ne haber çocuklar?
İyidir abi.
Abi bu adam bütün işlerin patronu herhalde. Ama pizzacı da garsonluk yapıyor. Hey dostum, burada bir iş var mı?
Bu binayı yıkmamız gerekiyor. Eğer bir şekilde yıkabilirsen sana para veririz.
O işi bana bırakın. Bir şeyleri yıkma konusunda üstüme yoktur. Bakalım nasıl yıkabiliriz burayı. Bir tane kazmamız var aslında. Kazmayla yıkabiliriz. Bir de bazuka var. Bazukayla da yıkabiliriz. Ama benim aklımda şu tankla yıkmak var. Acaba kullanabiliyor muyuz o tankı? Tamam, şimdi ilk kazmayla kırmayı deneyeceğim. Çünkü sıkıcı şeyden daha eğlenceli şeye doğru gitsek daha iyi olur. Şöyle duvarı kıralım. Eh, anam, anam yıkılıyor. Oh, bence bayağı iyi yıkıldı he. Ama bununla yıkmak burayı çok uzun sürer. Bazukayı test etmek istiyorum abi. Şöyle bazukayı alalım. Geri çekilin. Zınk. Oho. Ee, bu da çok istediğim gibi yıkmadı. Bence en iyisi tank olacak gibi. Şuna baksanıza. Tamam, şu tanka çıkalım şöyle. Ee, sanırım buradan içeri binmemiz lazım. Hop bindim. Oo, çalıştı. Şu kapağı da kapat. Hop kapattık. İçerisi çok havalı. Tamam, şimdi bu tankla bu evin içine gireceğim. Geliyorum pis ev. Seni yok edeceğim. Bu çok eğlenceli olacak. Oh, oho, duvarları yıkıyorum. Şuna bakın. Oha, çok iyi. Bütün evi yıkacağım böyle. Oh, şuna bak. Bütün zemini yıktım neredeyse. Hayatımda yaptığım en eğlenceli şey, şuna bakın. Buraları da kır, buraları da kır. Her yer kırılacak. Hop. <laughs> Evin içinden tünel açtım. Oh, çok iyi. Bütün evi yıkacağım. Tamamdır, bu tarafları da yıktık. Neredeyse yıktık bu arada. Şurada birkaç tane kolon kaldı sadece. Onları da yıkarsak bu ev yıkılacaktır.
Çok iyi. Şöyle burayı kırdım. Oh! Oh! <laughs> Bütün bina yıkıldı, şuna bakın. Oha, şuraya bak. Bütün ev yıkıldı. <laughs> Çok iyi. Hala yıkılmaya devam ediyor bu arada. Şuna baksanıza. O şuraya bak, her yer blok olmuş. Bu işi çok sevdim. Yorumlarda en beğendiğiniz işi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim en beğendiğim iş bu oldu. Bu ne? Cüzdan gibi bir şey verdi. Oo, cüzdan içine koymuş parayı. Şuna bakın. iki yüz dolar, elli dolar, iki yüz altmış dolarımız oldu. Bu işi çok sevdim. Neyse, kendimize başka işlerde bakalım. Milyoner olmaya doğru artık hızlı adımlarla ilerliyoruz. Şimdi başka bir iş bakmamız lazım. Taksi durağı. Aslında taksici iyi para kazanıyorum demişti. Burada taksicilik yapabiliriz. Hey merhaba. Yine mi sen ya? Hoş geldin, hoş geldin. Hadi dışarıda taksiler var, git al bir tanesini. Tamam, düşündüğümden daha kolay oldu. Oo, bir sürü taksi var. Tamam, ben şu taksiyi istiyorum. Şöyle binelim abi buna. Hop. Hanımefendi geçin. Aa, ilk müşterim. Hemen kapıdan müşteri aldım. Çok şanslıyım be. E hanımefendi nereye gidiyorsunuz bakayım?
Ben fabrikanın oraya gideceğim.
Sen de mi fabrika işi yapacaksın abla ya? Çok uzak orası. Neyse tamam. Ne kadar uzak o kadar iyi. Çünkü bayağı para eder. Biraz hızlı gideceğim çünkü acelem var. Başka müşteriler bekliyor abla.
Sorun değil, ben hız severim.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Abla ehliyeti yeni aldım da biraz kötü kullanıyorum, kusura bakmazsın umarım. Ablacığım neredeyse fabrikaya geldik. Şöyle indireyim ben sizi. Borcunuz on beş dolar. Arabanın içine doğru atarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Kapıyı örterseniz sevinirim.
Hadi iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, iyi günler. Bakalım başka müşteri var mı? Aslında burada müşteri olsa güzel olur. Aa, şurada bir tane adam var. Aa, Arap. Hey gömlekli kardeş, kusura bakma, ben araba alacağım. Arap gel. Arap Bey nereye gidiyorsunuz?
Aa, ben baka baka baka.
Sanırım bankaya gitmek istiyor, para çekecek. Oh iyi, Arap müşteriyi de aldık. Bu bayağı para verir bize he. Zengindir bu. Dostum sende para çok.
Para çok, para çok, bitmiyor para, para yok, bitmiyor.
Tamam, neredeyse bankaya geldik bu arada. beş dakikalık yolumuz kaldı da şu önümüzdeki traktör biraz işimizi uzatacak gibi. Gitmiyor traktör.
Traktör, traktör, tırın, tırın, tırın.
Evet evet abi, traktör tırın. Ben şunu bir sollayayım ya, bu gidecek gibi değil. Şöyle yanından geçelim abi. Şöyle bankaya geldik. Şurada banka. Sizin borcunuz Arap Bey tam iki yüz elli dolar.
Üstü kalsın, üstü kalsın.
Ana, on dolarlık yoldan iki yüz elli dolar istedim ve bana beş yüz dolar attı. Oo, çok zengin oldum. Neyse, çok param olduğu için artık işi bırakıyorum ama işi bırakmadan önce taksiyle bir tur atacağım. Drift atabilir miyiz? Hey hanımefendi, sizi çarpacağım anam. Kadına çarptım. Hey motorcu dur. Anam. Anam, herife çarptım, herif yuvarlanıyor. Oh, başımıza bela aldık yine ya. Anam dostum iyi misin? Bu ne, yere pizza dökülmüş. Şöyle kapat ağzını şunların. Dostum iyi misin?
Anam boynum çok ağrıyor.
Ya bu bizim her işi bilen adam ya. Üzgünüm dostum valla. Bilerek çarpmadım. Bu arada sen kuryecilik de mi yapıyorsun?
He he, iyi parası iyi. Aa, boynum.
Bir dakika. Kuryecilikte iyi para varsa ben de yapabilirim. Ana polis geldi. Polis Rıfkı. Kaç kaç kaç. Beni yakalamaması lazım. Hey bu adama sen mi çarptın? Buraya gel çabuk. Bu adam niye böyle konuşuyor ya? Dur şu otların arasından geç abi. Şöyle çalıların arkasına saklanayım. Aa beni görmüyor, tamam güzel. Ha ambulans aldı, herifi iyileştirmeye gidecek. Oğlum bu adam polis değil mi? Nasıl doktorluk falan da mı yapıyor? Aa gidiyor tamam. Polis Rıfkı orada mı?
Aynen de orada adamın başında bir şeyler yapıyorlar. Arkadaşım motorunu da alamam ki, gidip kendime yeni motor almam lazım kuryelik için. Neyse biraz para harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam, arabacıya geldik. Burada motor da vardır herhalde. Aha. Oo, şu motorlara bakın. Çok güzel. Ben mavi olanı istiyorum. Çok havalı duruyor. Of, şu lüks arabalara bak. Bunlar ne kadar hızlıdır ya. Göreceksiniz, ben de alacağım bu lüks arabalardan. Hey dostum, sen kaza yapmadın mı demin? Nasıl geldin buraya? Hemencecik iyileştim. Tamam, ben bir tane motor almak istiyorum. Şuradaki mavi motor çok güzel. Bunu istiyorum. Şuna bakın. Ee, bunun fiyatı beş yüz dolar. Tamam, alıyorum o zaman. Şöyle beş yüz dolarınızı buyurun. Teşekkür ederim. Güle güle kullan. Tamamdır, artık bir motorum var. Şuna bakın. Ohoho. Biraz fazla hızlı ama kaza yapmamam lazım. Dostum çekil. Anam. Daha bayiden çıkmadan herifin birine çarptım ya. Neyse. Şimdi pizzacıya gidip biraz pizza alıp bunları adreslere dağıtmam lazım. Böylece para kazanabilirim. Tamam, pizzacıya neredeyse geldim. Bizim adam yine burada ya. Abicim sen gerçekten her işte çalışıyor musun be? Gumball'daki şu her işte çalışan adam gibi. Her yerde çalışıyor. Tamam, pizzaları verdi. Bunlar bankanın yanındaki giyim mağazasına gidecek. Çarptıktan sonra sesi mesi değişti konuşması ya. Neyse tamam, bankanın yanındaki giyim mağazasına götüreceğiz pizzaları. İyi ki çok uzakta değil vallahi. Çok uzağa gitmek istemiyordum. Şöyle geldik neredeyse. Aha, giyim mağazası da şurası. Fashion. Tamam. Oğlum demin <laughs> pizzayı sen vermedin mi bana? E acıktım ya. Al bakalım, elli dolarım burada. Tamam, teşekkür ederim. Al, afiyet olsun. Bir tanesini şöyle bıraktım ya hadi. Lan alarm ötüyor, ne oluyor? Aa, hırsız var. Aa, bankaya giriyor. Bankayı soyacak. Aa, çatışma çıktı. Çatışıyorlar. <gasps> Güvenlik görevlisini bayılttı, şuna bakın. Güvenlik görevlisi yerde yatıyor. Hey, parayı ver çabuk. Abla çekil, zaten içerisi karışık. Adam içeri girdi. Oo, içeride bir sürü altın var. Lütfen beni soyma. Lütfen bana ateş etme. Hey, ben banka falan soymuyorum. Yanlış anladın. Adam soyuyor. Ben sadece bakıyordum. Oo, her şeyi topladı herif. Dur şuraya çık. Beni soyguncu falan sanacaklar. Aha gidiyor. Bir dakika, o gelen polis Rıfkı mı? Hayır hayır hayır, beni soyguncu sanacak kesin. Giyim dükkanına kaçtım abi. Bir dakika. Düşün Eamr. Tamam, kılık değiştirebilirim. Şuradaki soyma kabinine gireceğim şöyle. Hop, girdim içeri. Aha tamamdır. Kılığım değişti. Umarım Rıfkı bizi tanımaz. Bu ne abi, nasıl bir kılık değiştirme bu? Çok da çirkin olmuşum, saçlarıma bak. Merhaba dostum. <laughs> e, yanda demin banka soygunu oldu da içeri kaçtık.
He vallahi ya. Neydi o öyle? Tost yaptı onu, tost. Tostu döveceğim he.
Ee, tamam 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 tamam. Gidiyorum ben, hadi bay bay. Umarım anlamamıştır abi.
Sen tosta benziyorsun, buraya gel.
Amanın be, yine anladı. Kılık değiştirmek işe yaramadı abi.
Dur anama. Ah, senin yüzünden kaza yaptım pis tost. Hapse gidiyorsun.
Ee, özür dilerim vallahi, arabanın parçası da elimde kaldı. Dur.
Şunları söndür ya. Direği de tamir edeyim.
Abi sen bütün işleri yapıyorsun herhalde, belediyecilik falan.
Yürü yürü, konuşma. Bir daha yaramazlık yaptığını görmeyeyim. Seni var ya şamar manyağı yaparım ha. Aa, içeriden amirim çağırıyor, bekle.
Amiri çağırıyormuş he. Polis bir de. Ee, ne yapacağız ki burada da yapmaya hiçbir şey yok. Çok sıkıcı burası.
Hey tost, bankayı sen soymamışsın, hadi iyisin, serbest kaldın.
<laughs> Zaten bankayı ben soymamıştım.
Hadi çık git, gözüm seni görmesin.
Uf abi, ucuz yırttık he. Neyse, kendimize bir iş kurmamız lazım artık. Öyle orada burada iş yapmaya gerek yok. Bir de şu tipten kurtulmam lazım. Saçlarım çok komik, baksanıza. Hop hop hop. <laughs> Oh be, eski yakışıklılığıma döndüm sonunda. Lan aa! Anam araba çarptı, benim tipim bir değişti, ne oldu?
Ana bütün kemiklerim kırılmış, şuna bakın. Çok kötü durumdayım, balon gibi oldum. Ah, yardım edin. Ha, ambulans beni düzelt lütfen, adama çarptın. Oğlum ambulansçılığı da mı sen yapıyorsun?
He, he, hadi bin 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 bin.
Tamam biliyorum, dur. Oh, halime bak. Şöyle binelim. Oh, oh çok kötüyüm. Yardım edin. Oh, arabanın üstünde gidiyorum, bu ne? Ah, her tarafım çok ağrıyor. Ah, kapılar açıldı. Ah, beni götürüyor. Götür beni bir yere yatır. Çok kötüyüm. Anam hiç iyi değilim dostum. Suratım falan mahvolmuş hep. Beni düzelt çabuk. Anam adam beni anahtarla iyileştirdi. Tamam eski halime kavuştum. Oh be. Bu arada ambulansçılık işi de olabilir he. İyi para vardır o işte değil mi? Evet evet iyi para var o işte ya. Tamam ben ambulansçılık yapacağım. Şöyle binelim abi ambulansa. Tamamdır. Ambulansçılık görevine başladık. Çekilin yoldan. Sirenleri de yaktım. Çekil dostum, çekil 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 çekil. Ana bizim polis Rıfkı ne yapmış? Kaza yapmış. Polis Rıfkı iyi misin? Dur seni hastaneye götüreceğim, gel buraya. Gel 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 gel. Bin arkaya. Tamamdır, polis Rıfkı'yı bindirdik. Dadi dadi dadi. Çekilin yoldan. Geldik geldik geldik. Çekilin çekilin çekilin. Tamamdır. Gelin elinizden tutarak götüreyim sizi. Aha bizim adam. Aa para ödedi. Oha şuna bakın, iki yüz dolar. Arabayı bir dahakine doğru park et. Vallahi sinir ettin beni ha. Neyse ben gidiyorum, hadi bay bay. Adam ambulansçılık yapıyor şimdi de. Neyse dediğim gibi artık kendi işimizi kurmamız lazım. Orada burada küçük işler yapmamız lazım. Merhaba çocuklar, iyi misiniz? Dondurma güzel miydi?
Güzeldi abi.
Neyse hadi iyi akşamlar. Ula bizim köylü arabasını hala almamış. Buradaki delikte duruyor. Neyse ne diyor? Dükkan yirmi T L diyor. elli mi? elliliği mi satayım? He he elli, elliliği dükkanı al, bu daha güzel. Neyse şimdi boş bir tane dükkanımız oldu. Buraya bir şey yapmamız lazım. Ben buraya internet kafe yapabilirim. Evet bence internet kafe çok mantıklı. Markette de bilgisayar falan vardı bir sürü. Onları almak istiyordum. Onları alırım, burayı koyarım. Çok güzel olur he. Tamam marketimize geldik. Bizim dayı yine burada. Merhaba. Ben şimdi internet kafe açtım dostum. Tamam mı? Buradaki bilgisayarların hepsini istiyorum. Şöyle şuraya da kasayı koyduk. Of burası çok havalı oldu. Buraya da bir tane pembe bilgisayar yaptım. Şöyle sandalyemizi de koyalım. Hop tamamdır. Şöyle kasayı aşağı koyacağız ama maalesef, tamamdır. Buna sandalyemiz yok. Bunu oynayan kişi ayakta oynayacak. Aa bir ilk müşterimiz geldi. Hangisinde oturacaksın? Tamamdır onda. Bir saatlik açıyorum o zaman.
Aynen bir saatlik aç.
Kesin Sims oynayacak var ya. Neyse şöyle oturalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, elli dokuz dakika elli sekiz saniye. Heh tamam. Tam saniyesinde he. Senin borcun on dolar. Heh teşekkür ederim. Aldım şöyle. Eh, daha fazla müşteri lazım. Şöyle açık tabelasını koyduk, tamamdır. Bak açık içerisi, gel gel gel. Geç istediğin masaya geç. Arcade oyun oynuyor, tamam. Onun fiyatı fazla he.
Tamam tamam.
Dostum borcun iki yüz dolar. Lan kaçma, buraya gel. Hey nereye gidiyorsun? Dur dükkanı kilitleyeyim. Senin ağzını yüzünü kıracağım. Nereye gidiyorsun? Ağzını yüzünü kırarım senin. Ne yapıyorsun sen? Paramı ver. Heh ne bu? yüz dolar. Adam elindeki bütün parayı atıyor. At at hepsini at. Bütün paramı ver. Seni gidip pislik. Bir daha görmeyeyim seni dükkanında he. Neyse abi dükkanın başına geçelim. Belki yeni müşteriler gelmiştir. Aa bu bizim zengin köylü değil mi? Umarım müşteri olarak gelmiştir. Arabasını çarptığımı öğrenmemiştir. Arabamı çarpmak neymiş göreceksin tost. <laughs> Anam! Oh! Dükkanımı havaya uçurdu. Manyak herif. Oh! Hayır, bütün emeklerim, bütün param gitti. Ha, nasılmış, benim arabamı mahvettin sen. Al. <laughs> Abi bütün dükkanım mahvoldu ya. Sana gününü göstereceğim. Ah, ne yapacağız abi ya? Ah, bizim adam. Hey, ne haber? Eğer seçtiğin kitapta kazandın yazıyorsa zengin olursun. Yazmıyorsa bütün param benim olur. <laughs> Büyük ihtimalle kazandın çıkmayacak çünkü ben çok şanssız bir insanım. Milyoner olamam böyle şekillerde. Ben şunu seçiyorum. Al bak bakalım. Bakalım. Kazandın. O zengin oldum. Zengin oldum. <laughs> Artık istediğin her şeyi alabilirsin. <laughs> Bu adam çok değişik ama beni zengin etti. Şuna bakın. Bir sürü param var. İlk önce kendime hemen lüks bir tane araba alacağım. Şu arabayı istiyorum. Bu araba çok güzel duruyor. Woohoo! Oh, o köylü düşünsün şimdi, ona bir sürü hava atacağım. Şuna bakın, uçuyor bu araba. Aa, şu bizim zengin köylü değil mi? Hey dostum merhaba, senin böyle araban var mı? <laughs> Ezik. Lan bunu nereden buldun? Senin yok ezik. <laughs> Ben kaçar. Hop şöyle. Hızlı yağmurum ben. Hızlı yağmurum. Anam dur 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 dur. Anam. Ama ne olacak, bir sürü paramız var, yenisini alırız. <laughs> Ha Rıfkı. Ben bu helikopteri alıyorum ha, haberin olsun. Şöyle bayağı bir para attım. Bu size yeter herhalde. Hayallerimi gerçekleştireceğim. Tamamdır, bindik helikoptere. O çalışıyor. Rıfkı seni gezdireceğim, merak etme dostum. Oo çok iyi. Bir dakika Rıfkı, geri geri gidiyoruz bir saniye. Ayarlayamıyorum. Rıfkı başım döndü. Aa! Olamaz, başım dönmeye başladı. Helikopter almak hiç mantıklı değilmiş. Ne yapacağım, ne yapacağım, hangi tuşa basacağım? Atlamam lazım, atladım. Anam suya düşüyorum. Hayır hayır hayır. Oo. Oh, helikopter kazasından sağ kurtuldum. Ah, zengin olmak çok güzel. Abla neye bakıyorsun?
Şuradaki gemiye bakıyorum, çok güzel.
Oo, gemi var. Dostum gemiyi de mi sen satıyorsun? He he ben satıyorum ya. Al şu para yeter sana, al bakalım, hepsini attım. Bin bakalım. Tamam şöyle bineyim hop. Oo çok dalgalıymış, midem bulandı şimdiden. Aa bu ne? Oo gemi çok güzelmiş bu arada, çok beğendim bunu. Anam gemiye yıldırım düştü. Ne oluyor, yağmur başlayacak. Anam ne oldu, fırtına çıktı. Bu ne, gemi yerinde durmuyor. Kıyıya götür bizi. Kıyıya götür. Bu ne? Oo takla atacağız. Oha şuna bakın dalgalara. Anam takla atıyoruz. Bize kıyıya götür. Anam dibe vurduk. Abi gemiye binmek hiç mantıklı değilmiş. Bütün paramı boş harcadım. Fakirleşeceğim burada. Hayır. Aa battı gemi. Lan boğuluyoruz adam, boğuluyoruz. Anam. Aa köpek kulübesinin yanına geri doğdum. Her şeyimi kaybetmişim. Şuna bakın. Çarşafa sarılıyorum bir tane. Çöp poşeti mi bu ne? Şu halime bak. Hey bu bizim adam değil mi? Dostum sana hiçbir şey olmamış. Bir de benim halime bak, ben yine çöpçü oldum. <laughs> Ezik seni. <laughs> Adamın bindiği arabaya bak ya. Yine en başa döndük. Neyse en azından bir kere de olsa milyoner olmayı başardık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.